Bir de Büyük Çarşı'nın meydanına telefonuma çekmek istiyorum. Bugün 27 Eylül, Cuma mübarek akşam. Cuma günü namazı bitti. Evet, Çarşı Camii'ndeyiz. Burası çarşının meydanı. Bütün dünyadan ne kadar bir turist gelirse bu noktada buluşuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak bunlar Çinli var, Koreli var. Ne çeşitli insanlar varsınız arkadaşlar. Büyük çarşının başı arkadaşlar burası. Evet. Merhaba, hello. Good evening. Evet. Görüyorsunuz. Aa, burada boşnaklara özgü elbiseler satılıyor. Boşnakların giydiği elbiseler var. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok muhteşem ha. Evet. Bu elbiseler ne kadar acaba şunlar? Takım. Kaç? 100 euro. 100 euro yani 3, 3,5 milyar falan. 3 milyar 600, 700 euro. Evet. Bunlar Boşnaklara mı özel abi? Ama değişik geldi bana kıyafetler öyle.
Bize özel yaptık.
Nasıl?
Bize özel yaptık diyoruz biz.
Evet. Boşnaklara özel bir giysi satılan yer var mı burada?
Şu ileride bir bakabilirsiniz istiyorsanız.
Ne sağda solda?
İleride sağda.
Sağda. Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler abi. Ben de Bursa'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Evet, Saraybosna'yı bir ziyaret etmeye gidelim sizlere. Kardeşlerimizsiniz. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, burada tatlıcılar. Görüyorsunuz. Hello. Çantacı ne ararsınız? Ne ararsanız var. Aa, burada hediyelik eşya satılıyor. Aa. Burada Saraybosna'ya özgü böyle bileklik var mı? Saraybosna'ya özgü.
Gdje si ti sad?
Saraybosna,
Elma, gdje ste ne Sarajevo narpis? Gdje sad?
Saraybosna'ya özgü. Yo, bileklik.
Gdje sad?
Bu ayna ayna.
Yo, bileklik istiyorum ben, böyle bileklik.
He.
Saraybosna'nın kullandığı. Saraybosnalı kızların kullandığı bileklik. Saraybosnalı kızlar kullandığı.
Bu ne kadar?
5 euro. Ha, şunlar var. Bunlar ne kadar? Şu ne kadar?
Beşmiş. Hangisini alayım?
Değişik değişik, bakın burada şeyler var burada. Evet. Bunlar gümüş mü acaba? Silver.
Oo. Where are you from? Holland. Good evening. Evet. Bir Japon'la bir Çinli bulalım da azıcık konuşacağım diyorum ya. Ha, az önce burada ben çay içtim. Şu kahvede. Evet. Burada da kahve çay içiliyor arkadaşlar şöyle. Her sokakta görüyorsunuz. Turistlerimiz geziyorlar. Atalarımızın yurdu. Bak Çinliler var. Koreliler var. Görüyorsunuz. Evet. Acayip arkadaşlar ha. Vallahi çok hoşuma gitti benim burada. Göresiniz. Bunlar havlu mu abi?
Evet.
Havlu. Ne kadar mesela şu havlunun tanesi? Şu pembe.
Onlar 20, 25'ten başlıyor.
25 marktan. Evet. Tamam. Maşallah Türkçe biliyorsunuz.
Evet, Türk.
Ben de Türk'üm. Bursa'dan geliyorum. Sizlerle kardeş, Saraybosna kardeşler kucaklaşmak için geldim. Türkiye'ye bir selam gönderir misiniz Türk milletine? Aleyküm selam.
Açtım ben konumu.
Yok böyle bir şey. Burası da böyle abi iş alanı gibi bir şey. Edirne'deki hani var ya han neydi çarşı, Edirne çarşısı gibi aynı. Evet. Suudi Arabiya. Evet. Acayip ya. Görüyorsunuz değerli vatandaşlar. Evet. Şimdi değerli az önce dondurmacıma geldi. Değerli ablam vardı az önce. Şimdi değerli abim gelmiş buraya.
Görüyorsunuz Türk bayrağını simgeliyor. Maraş dondurması da.
Burada benden başka kimse yok.
Evet. Abla vardı burada temin bir bayan.
Yok. Ben namaza gitmişim olabilir. Burada
He, sen mi varsın? Hayırlı işler abi. Maraş'ın bu dondurma.
Kahramanmaraş efendim.
Maraş. Elbistan'a gittin mi?
Elbistan'a gitmek olur muyum ya? Memleketimin.
Oo maşallah. Ben de Türkiye'den geliyorum. Bursalıyım.
Ha maşallah, memnun oldum babacığım.
Nasılsın, iyisin abi?
Hamdolsun, her şey güzel, çok şükür.
Türkiye'ye şöyle Maraş'a bir selam gönder bakalım Elbistan'a.
Evet. Abi Elbistan'da mı abi?
He?
O Elbistan'da mı şu anda?
Yok, ben dünyaya yayın yapıyorum buradan.
Ha.
Facebook'a atıyorum, YouTube'a.
Çok güzel, çok güzel.
Türkiye'ye her tarafa, Elbistan'a, Türkiye.
Kucak dolusu selamlar gönderiyorum Elbistan'a o zaman. Kucak dolusu.
Çok sağ ol. Türkiye'nin her tarafına.
Yes. Güle güle. Allah'a emanet.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol abim benim. Allah razı olsun. Hayırlı işler diliyorum.
Öbür tarafta yok. Aa, good. Very nice.
Very nice. Very beautiful.
600个公分。
Evet. Where are you from? Japan? Japan? You Japan? Japan? Yok. Siz Japon? Tamam, çek bile.
Ama biz girdik, Müjganlar orada namaz kılıyor, bitirmişler.
Abi kalabalıkta yürümekte zorluk çekiyorum ya. Vallahi. Acayip bir yer burası ya. Ben şaşırdım vallahi. Şok oldum. Şoka girdim. Ki. Abi tarihi camiler var, bakar mısınız? Süper ha. Oh, güneşte nasıl görüyorsunuz? Tam çarşının göbeğinden doğuyor, batıyor güneş. Evet. Şu güzelliği görüyor musunuz?
Aynen.
Evet. Buradan asil milletime Saraybosna'dan kucak dolusu saygı sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Var olun. Saygılarımla.